Ben teşekkür ediyorum. Sayın Çakırözer.
Teşekkür ederim e, Sayın e, Başkanım. Şimdi ben e, Sayın Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığımız temsilcisi söyledi. Biz dedi çeviriyi düzelttik dedi. Ben iki bin on dokuzda bu komisyonun üyesiydim. Burada üye olan arkadaşlarımız var. Bu anlaşmanın geri çekildiği günü hatırlıyorum. Ee, içinde şöyle bir ibare vardı. Ee, kadınların erkeklerin saygı duyulan eşleri olarak eşleri ibaresi vardı. Şimdi geri çekilerek tercüme değiştirilmiş. Ama İngilizcesi aynı. İngilizcesi aynı. Ben size İngilizcesini okuyayım. Olmayabilir burada arkadaşlarımız da. Asıl mesele de oradan kaynaklanıyor. Bence asıl belki de konuşmamız gereken. Confirming the importance of the role of rearing, training, education and rehabilitation of women as respected partners of men. Women as respected partners of men in the Muslim world, in a fast-changing, developing and modernizing world. Yani şunu söylemek istiyorum. Eşi, partner yaptınız, ortak yaptınız, yetmiyor. Bu cümlenin bakışı şu. Kadınları bir birey olarak değil, erkeğin saygın, orada saygı duyulan nasıl çevirirseniz onu, eşi, partneri, ortağı nasıl görüyorsanız öyle görmesi sıkıntılı burada. Ve o dönemde de asıl sıkıntı buydu. Yani eşi, partneri değil. Yani buradaki bakışta bir sıkıntı var. Kadın sadece e, erkeğin saygın ortağı, eşi, partneri değildir. Kadın bireysel olarak da saygındır. E, ailesiyle de saygındır, eşiyle de saygındır. E, o yüzden bu görüş anlamında sıkıntılı buluyorum. Çevirmek bunu değiştirmiyor. İngilizcesi aynen duruyor. Bir taraftan, bir taraftan milyonlarca kadının güvencesi olsun diye e, bizim hep e, belki de A K P iktidarının en önemli icraatı dediğimiz İstanbul Sözleşmesi'nden çıkıyoruz. Çıkıyoruz. E, deniyor ki ya merak etmeyin, haklarınızda bir eksilme olmayacak vesaire. Bir taraftan altı bin iki yüz seksen dördü yumuşatma, yok etme, ortadan kaldırma yönünde arayışlar olduğunu duyuyoruz. Bir taraftan ülkede her gün işte kadınlar e, can korkusuyla sokağa çıkıyor. Birçok nedenle hayatını yitiriyor, erkekler katlediyor, e, babalar, eşler vesaire ki buna da hep birlikte mücadele etme anlayışındayız. Burada kimse hayır ben buna mücadele etmeyeyim demez. Bir taraftan da e, İslam İşbirliği Teşkilatı'nda böyle bir e, e, şeyin e, üyesi şeyi olalım diyoruz. Biz aynı zamanda İstanbul e, Anlaşması, İstanbul Sözleşmesi'ne de yeniden dönelim diyoruz. Yani Avrupa Konseyi'nin de üyesiyiz biz, sadece İslam İşbirliği Teşkilatı'nın değil. Oradaki benzer bir anlaşmadan da çıkmayalım, tam tersine dönelim diyoruz. Yani Türkiye'de kadınlar saygın ortaklıktan önce yaşamlarına saygı, eşitliklerine saygı mücadelesi veriyorlar. Bu yaklaşımla eksiktir. Kadın hakları bağlamında eksik, eksiktir. Hatta hatta böyle tekil bir bakış açısı sunmaktadır.